Bu adamı yani kullanmayacak.
Evet.
Fener bunu yapmadığı gibi benim bu beyanatım tamamen ters anlaşıldı. Evet. Sanki ben Fenerbahçe'yi öldürürüm bitiririm diye. Bilakis bugün 2 sene geçti. Bu mahkemeler sonunda Aziz Yıldırım cezaevinde, maalesef Fenerbahçe'de ceza var. Yani akıllıca bir tedbir alınmadı o zaman. İleriyi gören bir tedbir alınmadı.
Ama bu senin Fenerbahçe hakkında bir kötü niyetinden dolayı değil.
Ya kardeşim biz rakibiz sahada ama düşman değiliz ki. Bir sürü menfaatimiz aynı. Fener'in birinci kümeden düşmesi Galatasaray'ı çok sıkıntıya sokar. Bizim karşıda rakip olmayınca ben stadımı dolduramam. Bizim paraya ihtiyacımız var. 52 bin kişilik stadı ben nasıl dolduracağım? Fenerbahçe şeyi olacak, rekabeti olacak ki. Adamlar gelecek. Ve sponsorlar bana ona göre para verecek.
O başka bir noktada. Sen çekim mi yapıyorsun? Siz kamerayı çek.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Yakından çekersen bütün yaşım ortaya çıkacak.
Yok yok, iyi gözüküyorsun. Doğan Haber Ajansı'ndan.
Evet efendim, geliş sebebinizi öğrenebilir miyiz öncelikle?
Ya sen burada bir sanayimiz var. Bir türlü yepyeni bir sanayi. Onu geliştirmek istiyoruz. Nasıl ek yatırımlar getirebiliriz? Bölgeye nasıl faydalı olabiliriz? Tabii bu yanda da nasıl geniş geniş büyüyebilir? Çünkü her sanayi gelişmek zorundadır. Gelişmeyen sanayi geriler. Bizim felsefemiz böyle, iş felsefemiz. Bugün arkadaşlarımla da bunu konuştuk.
Hoş geldiniz. Kulüple alakalı bir sorum olacak. Galatasaray yeni transferler olacak mı Sayın Başkan?
Galatasaray'da transfer durmuyor biliyorsunuz. Ekip devamlı değişiyor. Yani hep yenileri geliyor ama artık bizim olgun bir kadromuz var. Çok fazla değişiklikler olmaz. Bir iki kişi daha belki girer, bir kişi de çıkar. Yani ciddi bir değişiklik beklememek lazım.
Geçtiğimiz günlerde bu Borussia Dortmund, Bayern Münih Şampiyonlar Ligi'nde final oynadılar. Biz de bir Türk takımının o finalde olmasını istiyoruz. Galatasaray Şampiyonlar Ligi kupasını getirebilecek mi acaba ülkemize?
Bir gün o finale oynayacağız. Hedefimiz o. Bütün çalışmamız da o. Yani o finale oynamak her takıma nasip olmuyor.
Evet.
Ama dikkat ederseniz son 10 sene içinde 8-10 takım devamlı bu şeyi yaşıyor, bu heyecanı yaşıyor. Biz de onlar arasında olmak istiyoruz. Bu heyecanı yaşayan takımlar arasında.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Hoşça kalın.